Herkese merhabalar. Yılbaşı yaklaşırken sevdiklerimize evde yılbaşı hediyesi nasıl hazırlanır sizlere bunu göstermek istedim bu videomda. Hazırsanız başlayalım. Ben öncelikle böyle bir kutu aldım kırtasiyeden. Siz de istediğiniz renkte alabilirsiniz. Bir sürü çeşitleri mevcut zaten. İçerisine Zara'nın kağıt torbalarını uzun ince şeritler halinde kesip yerleştirdim. Kutumuzun kapağını bu şekilde stickerlarla şekillendirdim. Ve English Home'dan bu kırmızı çorapları aldım. Minik bir kar küresi yerleştirdim. Bu şekilde iki tane ışıklı yılbaşı süsü almıştım Linens'ten. Çok şık duruyorlar. Bunları da koymayı tercih ettim. Böyle bir kozalak tatlısı yapmıştım ben. Bir önceki videomda görebilirsiniz. Bunu da süsleyerek bu şekilde koydum. Noel Babalı hediyemi de yerleştirdim. Bu şekilde diğer kar küremi de buraya koymayı tercih ettim. Son olarak kalpli, her yerden rahatlıkla bulabilecek bir şekerleme alıp bu şekilde koydum. Bence çok tatlı bir hediye oldu. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Kanalıma lütfen abone olunuz. Hoşça kalın.